Buyurun. Teşekkürler.
Başka bir adamla birlikte olan kadın değil. Benimle beraber yan yana yanacak bir kadın istiyorum.
Eleni'yi gözaltına almış.
Meslekten ihraç edilecekmişim.
Behçet, yeğenimi de karımı da alın gelin.
Ateş!
Koçarı, Koçarı bir şey.
Kaybetmeyeceğiz. Bir kızı daha kaybetmeyeceğiz. Söz.
O silahı bulup seni kurtarana kadar boşanmayacağım Koçarı.
Bu yüzden gelmeni istemiyorum işte.
Taşacak Bu Deniz bir dakikalık bölümü. Yeni bölümde olaylar iyice karmaşıklaşıyor. Eleni'nin tutuklanması, onun doktorluk kariyerini bitirebilecek çok ciddi bir suçlamaya dayanıyor. Adil ve Esma, Eleni'yi bu büyük tuzaktan kurtarmak için güçlerini birleştiriyor. Ancak Safcan, yaşananların intikamını almak için herkese karşı harekete geçiyor. Aileler arasında çıkan silahlı çatışmada Oruç ağır yaralanıyor ve çok kan kaybediyor. Eleni, onun ameliyatını yapmak zorunda kalıyor. Ancak bu operasyon gizli şekilde gerçekleştirildiği için Melina durumu fırsata çeviriyor. Ameliyattan çıkan mermiyi savcıya teslim eden Melina, Eleni'nin tutuklanmasına neden oluyor. Eleni, yasa dışı ameliyat ve suçluyu gizlemekle suçlanıyor. Doktorluk lisansının iptal edilmesi ve Türkiye'de mesleğini yapmasının yasaklanması gündemde. Bu durum Melina'nın planının bir parçası. Eleni'yi Amerika'ya götürmek istiyor. Ancak sızıntılara göre Adil, Esma ve Oruç birlikte hareket ederek Eleni'yi bu zor durumdan kurtarmanın bir yolunu bulacak.